Herkese merhaba. Bu sefer çok güzel, çok değişik bir kurabiye daha yapacağız. Adı çikolatalı naneli kuki. Bu çikolatalı naneli kuki şöyle olacak. Sanki çikolatalı bisküvi gibi iki tane katman arasına nane esansı ya da likörüyle tatlandırılmış kreması sürülecek ve böyle bir tatlı elde edeceğiz. Öncelikle malzemeleri görelim. Çikolatalı kukimizin hamur kısmı için ihtiyacımız olan malzemeleri görelim. 260 gram tereyağı, 250 gram toz şeker, 400 gram un, 40 gram kakao, 60 gram süt, çeyrek paket kabartma tozu, yarım paket vanilya. Bu şekilde bunları hamur yapacağız. Strech filme saracağız, buzdolabında dinlendireceğiz, pişireceğiz. Onun dışında içerisine koyacağımız kremanın malzemelerine gelirsek, krema yapmak için 100 gram pudra şekeri, 2 tatlı kaşığı su, nane esansı ya da nane likörü ve en son her şey tamamlandı içine batırıp çıkartmak için de bir miktar beyaz çikolataya ihtiyacımız var. Evet, hamurumuzu yapmak için öncelikle unu karıştırma kabımın içine döküyorum. Kakaoyu döküyorum. Vanilya ve kabartma tozunu döküyorum. Bunları kendi içerisinde karıştırıyorum. Homojen bir karışım elde ettim. Ortasını havuz gibi açıyorum. Ve ortasına yumuşamış tereyağını, şekeri ve sütü ekliyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıp yoğuruyorum. Önce ortadaki malzemeleri kendi içinde, daha sonra da yavaş yavaş kakaoluğunu dahil ederek yoğurma işlemini yapıyorum.
Aslında bu tarifin nane esansı kısmını düşünmezseniz çocuklarınıza ev yapımı sağlıklı, katkı maddesi olmayan kakaolu kremalı bisküvi yapmayı da öğrenmiş oluyorsunuz. Bayağı katı kıvamlı bir hamur. O yüzden yoğururken insan sanki olmayacak, biraz daha sıvı malzemeye ihtiyaç var sanıyor. Ama pes etmeyin, yoğurmaya devam edin. Bakın şekillenmeye başladı. Hamurumuz hazır. Şimdi bu hamuru streç filme saracağım ve yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. O arada da kremayı yapmaya başlayalım. Her şey hazır olduktan sonra kurabiyelerimizi beyaz çikolataya batırıp çıkaracağız dekor amaçlı. Ben de benmaride eritmek üzerine Bir yandan ben işleri yaparken fondü de erisin diye düşündüm. Beyaz çikolatamız burada yavaş yavaş hazır oluyor. Fondüde. Bunu bir kenara alıyorum. Kurabiyem şu anda hamurum buzdolabında dinlenme sürecinde. Şimdi ben arasına süreceğim kremayı hazırlayacağım. 1-2 tatlı kaşığı suyu 100 gram pudra şekerinin içerisine döküyorum. Ve nane esansından, varsa nane liköründen bir miktar bunun içerisine ekliyorum. Nane esansı biraz daha yoğun olduğu için çok az ekliyorum. Çok çok az ekliyorum. Çünkü sonra tadı çok bozabilir. Likörden bir kapak ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu krema kıvamına getiriyorum. Of, mis gibi nane koktu şu an. Naneli kremam da hazır. Ben şimdi bunun hem esansı, aroması kaçmasın diye hem de kurumasın diye streç filme sarıp bekleteceğim. Kurabiyelerimiz hazır olduğunda arasına bunu süreceğim. Fondüdeki beyaz çikolatam da erimeye devam ediyor. Zaten onun için daha zamanımız var. Biraz eziyorum kolay erisin diye. Evet. Şimdi hamurum buzdolabında yeteri kadar dinlendi. Hamurumu çıkarttım, açacağım. Bu arada da fırınımı alt üstten ısınacak şekilde 160 dereceye ayarladım. Şimdi hamurumuzu açalım. Hamuru streç filmden çıkardım. İki ayrı parça halinde açacağım.
Şimdi bir tepsi kurabiyem hazır. Bir yarım tepsi kadar daha çıkacak. İlk tepsimi koyuyorum fırına. 160 derecede önceden ısıtılmış fırına koyuyorum. 10 dakikada pişecek, çıkaracağım. Fırından çıktıklarında yumuşaklar. Tepsiden hemen alamıyorum. Bozulacak gibi halleri. Biraz soğuduklarında katılaşacaklar. Katılaşmalarını bekliyorum. Kenara alacağım. Bir yandan da erittiğim beyaz çikolatamı göstereyim durumunu. Şu şekilde artık son dokunuşları yapmaya hazır bir durumda. Hemen kurabiyelerimiz katılaştığında diğer işlemleri yapacağız.
Şimdi kurabiyeler soğudu, katılaştı. Bu içine koyacağımız naneli krema kısmımız biraz katı. İçine bastırarak koyarken bunların formunu bozabiliriz. O yüzden ben bunun birazını alıyorum. Tezgaha koyuyorum. Ve birazcık merdane ile eziyorum. Böylece zarar vermeden koymayı garanti edeceğim. Soğuyan kurabiyemi aldım. Tırtıklı kısmı dışta kalacak şekilde çevirdim. Hazırladığım kremayı da aldım. Arasına yerleştirdim.
İşte bunu yaparsın.
Üzerine de diğer katmanı koyuyorum. Bu şekilde nane aromalı kurabiyemiz hazır. Bir de daha önceden eritmiş olduğum beyaz çikolataya hafifçe batırıp çıkaracağım.
Olur.
Bu şekilde
Olur. GG'ye oy ver. GG'ye oy verin.
hazır. İkincisini yapmak için yine tırtıklı kısmı dışta kalacak şekilde çeviriyorum.
Ne olur kaybetmelisin.
Kremadan tırtıklı kısmı dışarıda kalacak şekilde çeviriyorum. Kremadan biraz tezgaha koyuyorum. Tezgahta merdane ile inceltiyorum.